Check Point Maestro'dan hangi kurumlar, ne tip organizasyonlar faydalanabilir diye baktığımızda statik ve dinamik kavramı çıkar. Eğer yapınız hep belli bir throughput'u işleyecek şekilde güvenlik altyapısına ihtiyaç duyuyorsa evet, statik bir yapınız vardır. Bugünden ihtiyacınızı karşılayacak bir appliance alıp network'ünüze koyabilirsiniz. Ama sezonsal olarak, dönemsel olarak trafiği artan, azalan, kısa sürede büyüme ihtimali olan, bir başka şirketle birleşip iş yapısını büyütme ihtimali olan bir altyapınız varsa buradaki uygulamaları koruyacak güvenlik altyapısının ölçeklenebilir, entegre, tek merkezde yönetilen bir, bir sistem olmasını istiyorsanız Maestro sizin için biçilmiş kaftan. Çünkü yapının içine yeni bir modül eklemek, yapıyı büyütmek, eklediğiniz her bir modül arasında load balancing yaparak tüm kutulardan, tüm appliance'lardan maksimum faydayı almak, ilk yatırım maliyetini düşük tutup ileride ihtiyaç olduğunda büyümek gibi avantajlarımız var. Sadece Maestro için değil, her türlü checkpoint çözümü için Soitron olarak yaygın tecrübemiz, gelişkin tecrübemizle yanınızdayız.